Merhaba gençler, bugün Adacraft'ta devam ediyoruz. Ee, üstümdeki zırhlar niye var diye sorarsanız gençler, ben e, <laughs> video dışı birazcık oynadım. Ee, ne, neler yaptım onları söyleyeyim ben size. Biraz maden yaptım. Zaten madeni videoda yapmam biraz sıkıcı olur. Ee, <laughs> bugün bir şey yapacağız. Aa, onu söylemeden önce maden, maden yaptım. Elmas aramaya çıkmıştım ben ama elmas bulamadım. Sonra birazcık yemek falan topladım. Evet, yani bu kadar <laughs> topladım işte. Evet, dur, bizim fırında yemek vardı. Tamam, bunlar yanımızda dursun. Kalkanımızı alalım. Abi ben video dışı bayağı şey yaptım ya. Olsun, bir şey olmaz. Ee, <laughs> olsun, bir şey olmaz ya, aynen. Evet. Bu setleri falan abi, bunu ben video dışı yaptım. Ee, kendim madene indim diye. Ee, bunları da gençler şeylerden buldum. Ee, neydi onların adı? Heh, gemilerden buldum. Evet. Bugün ne yapacağız? Şurada baskıncılar var gençler. Ee, göremezsiniz şu an, biliyorum. Ee, hatırlıyorsanız e, bizim ilk serimizde, Minecraft serimizde bunlar bizi basmıştı. Evet, şimdi ne yapacağımızı birçoğunuz anlamıştır. Gideceğiz, onları basacağız. Baskıncıları basacağız gençler. <laughs> Baskıncıları basan ilk insan. <laughs> Evet. Yemeğimizi yiyelim. Gidelim. Gençler, bu serinin devam etmesi için bu videoya tamı tamına beş like istiyorum. Siz atarsınız abi. Siz bütün videolarımızı like'lıyorsunuz zaten. Çok teşekkür ediyorum. Ee, izlediğiniz için de. İnşallah sizi eğlendirebiliyorumdur yani. Yani ne bileyim. Evet abi, ben savaşa konsantre oldum. Abi harbi savaşa konsantre olmuşum. Abi ne bu ya? Ne olduğunu da bilmiyorum ki. Neyse, şurada şey var, giriş. Giriş değil mi lan bu? Abi giriş değil ama ben buradan gireceğim. Ee, buradan gireceğim kankilerim. Abi geç ya. Giremiyoruz. O, ben şunun kapısını biliyordum ya. Şuralarda bir yerlerde olabilir mi abi? Nerede bunun kapısı ya? Aa, buradaymış. Evet. Tamam. Şöyle ben üst kata çıkayım hemen. <laughs> Orada sandık var çünkü. Sandık sandık sandık. Abi ben sizin... Neredesin lan? Abi nerede bu? Bak. Bak arkadan arkadan sıkıyor. Deliye bak ya. Aa, bu arbaletin niye canı bu kadar az? Aa, Allah Allah. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor abi. Niye bu kadar az?
Ne bileyim. <laughs> Bilmiyorum abi, niye bu kadar az ya? Onun canı biraz daha fazla oluyordu. Sanki. Atlıyorum. Atladım. Ama ama ama. Kankiler öldürmeyin beni. Yemeğimi yiyeyim. Evet. Ee, şuradan çıkabilir miyiz? Gençler bu taktiği hepiniz kullanın. Şimdi yapacağım taktik. Allah Allah kaçmak. <laughs> Evet. Çok güzel bir taktiktir. Hepiniz kullanın. <laughs> Evet, kaçıyoruz. Kaçıyoruz abi. Aslında şu an bölümümüzün bitmesi gerekiyor. Çünkü yapmamız gerekeni yaptık. Bölümü bitirmem gerekiyor. Ama ama ee, abi çok kısa oldu yani şu an. O yüzden yapacak hemen bir şey buluyorum. Hemen bir şey buluyorum. Yapacak bir şey bulamıyorum. Abi ne, ne yapabiliriz? Gençler yorumları, yani hepiniz yorumlarınızı bekliyorum yani. Yorum yazın. Yorumlarınız çok önemli. Ee, bu seride yani ne yapabiliriz yazın gençler. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Yani çok önemli aslında yazmanız. Benim de yapmam çok önemli. Dediklerinizi. Şunu bir, birini şöyle koyalım. Neyse. Ee, şimdi Efsun'un şişe. Bunları basalım hemen. on beş level olmuşuz bu arada. Bayağı iyi. Cüzdanlı sancağı. Abi şu yumurtayı alalım. Evet. E, bunu nereye asalım abi? Ee, aynen böyle astım abi. Aslında bir şey gör-, göründü, ne bileyim. <laughs> Şey yaparız ya. Ee, End'e gittiğimizde de şu ejderin kafasını şuraya koyarız. Sonra bayrağını da bunun yanına koyarız abi. Öyle e, bir set yaparmış gibi. Çok da güzel olur. Evet. Aslında yani bu bölüm çok bir şey yapmamamız <laughs> gerekiyor. Neden bilmiyorum. Abi yapacak bir şey de gelmiyor aklıma. Ama yapmamız gerekiyor. Ee, o zaman günlük <laughs> görevlerimizden yapayım hemen. Bu ağaçları kırmamız gerekiyor. Evet. Baltamız abi. Tamam. Abi evi de büyütmemiz gerekiyor gençler. Ee, yani evi büyüteceğim bu seride illaki.
Evet. Tamam. Odunları toplamadık hala. <laughs> Toplayamadık abi. Çok fazla odunumuz var. Daha zaten odun sıkıntımız da yok herhalde bizim ya. Ne bileyim. Yani sıkıntı başlayana kadar ben daha aç ağaç aç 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 <laughs> ağaç çekmem abi. <laughs> Ağaç çekmem. Evet. Abi yani daha iki üç ağaç kırdık. Balta kırıldı. Abi baltamız kırılmış ve otuz yedi tane kütük var bizde. Abi daha bu ağacı kırmamışız ki, o zaman o da yedek kalsın. Bir de gençler, e, benim hep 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 ama her serimde unuttuğum bir şey var. Sizce? Ben niye evlere kapı yapmıyorum ya? Abi ben, e, hiçbir evime kapı yapmıyorum çünkü önemsemiyorum. Yani adaya spawn olmuyorlar zaten. Evet. Hmm, şunları koyalım. Abi sandığımızı büyütmemiz gerek. O zaman sandık vardı ya. Aynen. Sandığımız var. Şöyle koyalım. Tamam abi, yatalım. Evet. Hmm. Evet. Evet, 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 evet. <laughs> Yapacak bir şey bulamıyorum gençler ya. Yani bu seri aslında yani çok uzatasım geliyor. Çünkü yani güzel seri, dın dın dın. O gemi uçuyor mu? Abi ben ona bu bölüm bakmadan durmam. Yoksa uçan gemi mi? <laughs> Abi bakacağım ben onu. Bakalım bakalım. Uçan gemi. Abi, abi o gemi uçuyor mu? Abi o gemi uçuyor. Kumların üstünde mi bilmiyorum ama yok, uçuyor abi bu gemi. Uçan gemi. Oo abi uçuyor bu gemi. <laughs> Çok iyi, çok güzel. Abi uçan gemimiz de mi varmış ya? O zaman oraya tek yapmamız gereken şey abi, azıcık odun kıralım. Sonracığıma oraya bir girelim. Bu kadar tahta yeterli. Ee, bu arada gençler söyleyeyim. Ee, Survival'a çok yakında ama çok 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 yakında devam edeceğiz. Ee, bayağı yakında devam edeceğiz aslında. Evet. Bunu da söylemiş olayım ben.
Evet abi, sandığımıza bakalım. Abi bu kadar boş bir gemi miymiş bu ya? Hiçbir şey çıkmadı. Aynen abi. Bir demir, üç altın, on tane de demir parçası. Buradan ne çıktı? Hazine haritası, e, kitap, kağıt mağıt hepsini alalım. Bir de gençler yakında, aslında çok yakında yeni bir seri başlatacağım. Ee, o serimizin adını hemen söylüyorum. O seride ne yapacağız? Aslında söylememem sürpriz olur, biliyorum. Söyleyeyim mi ya? Yok yok, söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Bir de şeye gidelim abi. Bu hazinenin, hazinenin olduğu yere. Hazine burada abi. Ee, evet. Şunu daha şurada tutalım. Bir dakika. Heh. Hazine tam burada abi yani. Tam altımızda değil ama şu bir blok kıralım da belli olsun yere. Abi niye ben hazırlıksız gelmişim ya? Bayağı hazırlıksız geldik. Evet. Ee, kürek yapalım bir tane ya. Abi yeter değil mi bu kadar odun? Yeter herhalde. Aa, aa şey yapıyor. Şey, şey. <laughs> Ya abi niye konuşamıyorum? Tamam. Demirimiz de varken abi bir tane demir kürek yapalım. Evde de dursun zaten. Şimdi buraları kazacağız gençler. Hazine haritalarını ben eskiden güvenmiyordum yani. Aa. Abi hadi abi güzel bir şey çıksın. Abi elmas çıktı. Abi set de çıktı. Oho, gençler elmas çıktı. İşte bu be. <laughs> Çok güzel. Suda nefes alma iksiri de var. Oh, T N T'miz var. Zincir göğüs, zincir pantolon. Oh oh oh. Denizin kalbi. Abi ben eskiden bunlara güvenmiyordum gençler. Yani hiçbir şey çıkmıyor diye biliyordum. Ama çıkıyormuş. <laughs> Abi elmas bulduk. Evet. Elmas çağı. <laughs> Ee, bu elmasla ne yaparız? Bir tane kürek. Ya gider bozdururuz abi bunu. Kaç lira eder bilmiyorum ama. Gider bozdururuz. Daha çok e, paramız olur. <laughs> Neyse. Parayı geçtim ben.
Abi eve gitsem mi? Bunu video dışında da gidebilirim ama olsun. Olsun, gidelim biz. Ee, peki bizim evimiz nerede? Dı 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 dın. Dın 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 dın. Evimiz şurada abi. Şu gemiye baktım öyle anladım gençler yani. Orada olduğunu <laughs> normalde hatırlamıyordum da. Neyse. Abi bu elmasla ne yapabiliriz acaba? Hadi yiyelim. Hamam hamam. <laughs> Yiyemiyoruz. Abi bir tane T N T'miz var. Bir de gençler ben e, madene indim. Bir sürü redstone buldum. E, artık yakında devrelere başlarız. Evet. E, devreler yaparız. Mesela ne gibi? Evet. Gelecek bölümde yeni bir devre yapıyoruz o zaman. Yapabilecek miyiz acaba? Hepsi bir sonraki bölümde. Evet. Envanterimizi boşaltalım. Abi şu setleri bir giyelim. Bunun ateş, ate, ateşten koruması varmış. Bu iki koruyor. Bunun tamiri var ama neyse bunu sonra kullanırız. Ayakkabı. Bunun da tamiri var. Bizde ayakkabı yok. Tamam neyse. Kalkan yanımızda kalsın. Elmas. Kitap. Evet. Ee, suda nefes almayı koyalım. Ve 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 elmasımız. Abi bir de e, gelecek videoda e, veya ben video dışı bir sandık düzeni yapabilirim ya. Aynen. Bir sandık düzeni yaparız ya. Evet. Gençler kendinize iyi bakın. Hatta kanala abone olun lütfen gençler. Ee, yirmi iki abone olduk. Çok hızlı gidiyoruz. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.